Merhaba sevgili dostlarım, nasılsınız? Umarım gününüz çok güzel geçmiştir. Dünkü videomu izleyenler biliyor ki bugün aslında kötü bir gün değil de çok güzel fırsatlar da sunuyordu gökyüzü bize. Umarım hepiniz bundan faydalanmışsınızdır, bu fırsatlardan. Evet, bazı zorlayıcı etkiler vardı ama olsun. Asıl şimdi hadi gelin toplaşalım. Size anlatacaklarım var. Çünkü bu haftanın en güzel günü bana sorarsanız bu Cuma günü, sekiz Aralık Cuma günü konuşmaya başlayalım. Ee, çok e, konuda bize çeşitli fırsatlar sunacak. Öncelikle Merkür Jüpiter arasında gerçekten şahane bir etkileşim var ama bitmedi. Güneş ve Şiron arasında da güzel bir üçgen var. Dolayısıyla bu Cuma'dan mümkün olduğunca çok verim e, almaya bakmalıyız. Buna konsantre olmalıyız diye düşünüyorum. Gündeminizde hangi konu olursa olsun, birazdan ben biraz daha detay anlatacağım ama e, bir genelleme olarak şunu söylemek istiyorum. E, vereceğim detayların dışında da sizin bambaşka bir gündeminiz olabilir. Konu neyse hiç fark etmez. Bu kadar olumlu etkiler varken gökyüzünde tam da gündeminizde olan o önemli konuyla alakalı adımlar atma zamanı diyebilirim. E, o yüzden mutlaka bu cuma gününü böyle hani evde koltukta yatarak geçirmeyin. E, harekete geçin mutlaka. E, gerçekten güzel fırsatlar var gökyüzünde. Peki hangi konularda? Şimdi önce Merkür'le bir başlayalım. Evet, Merkür retroya baş, başlayacak. Birkaç günümüz kaldı artık. Ama bakın retroya başlamadan önce önce Jüpiter'le çok güzel bir açı kuruyor. Aslında bu geceden beri başladı, bugünden beri başladı bu etki ama Cuma günü çok yoğun olacak. Merkür Jüpiter arasındaki üçgen bize neler getirir? Bir, birinci konu eğitim. Eğitimlerle alakalı herhangi bir konuda nasıl bir gündeminiz varsa burada çok önemli başarılar elde edebilirsiniz. O yüzden eğitimlerle bağlantılı bütün konularla ilgili harekete geç, geçilmesi gereken bir gün bu cuma günü dostlarım. Bunun dışında Merkür çocuklarımızı da anlatıyor. Dolayısıyla çocuklarla alakalı bu okul eğitim konuları da olabilir tabii ki ama bununla alakalı olmayabilir ama çocuğunuzu ilgilendiren herhangi bir konuda bir karar almak, bir aksiyon almak gerçekten güzel bir gün bu anlamda. Evet, Merkür retroya hazırlanıyor. Artık çok yavaşladı. Oldukça da zararlı çalışmaya başladı ama Jüpiter'le bu üçgen o arada hani şey olur ya böyle hava yağmurlu aslında ama arada bir şöyle bir güneş açar. İşte o zaman dilimini anlatıyor, o boşluğu anlatıyor aslında. O yüzden buradan güzel faydalanalım istiyorum hepimiz açıkçası dostlarım. Peki Çocuklar dışında Merkür seyahatleri anlatıyor. Dolayısıyla seyahatler planlamak, mesela seyahate çıkmak, e, onun dışında e, işte seyahat için gerekli evrakları toparlamak vesaire. Orada işte pasaporttur, mesela yurt dışıyla bağlantılı konular için çok geçerli bu. Çünkü evet bir taraftan şu anda Merkür'ü anlatıyorum ama diğer taraftan Jüpiter var. Dolayısıyla yurt dışıyla bağlantılı olan bütün e, konularda burada güzel bir etki var. İşte yurt dışına başvuru yapıyorsunuz, belki bir burs başvurusu olabilir, bir okul, bir eğitimle alakalı ya da sadece seyahat planlıyorsunuz, belki sadece tatil planlıyorsunuz. Burada bile güzel etkiler var. Bunun dışında Merkür ticaretle de alakalı bu arada dostlarım. Dolayısıyla ticari anlamda alışveriş için bir şey satmak, bir şey satın almak tam tersi. Ya da e, yine böyle sadece ticaretle sınırlamayayım ama yatırımlarla alakalı genel anlamda Merkür-Jüpiter üçgeni burada güzel fırsatlar sunabilir. Ama tabii ki burada sonuçta Merkür artık retroya başlayacağı için şunu unutmayalım. Mesela geçmişle bağlantılı bazı konuları da birazcık ortaya çıkartabilir burada. Hani daha önce yapılan hatalar, özellikle yatırımlarla alakalı. Mesela böyle bir şey yaşadıysanız, daha önce de bir şey yaptınız yatırımlarla alakalı ya da finansal konularla alakalı ve orada bir hata olduğunu ortaya çıktı vesaire. Bakın benzer hata yapmamak ya da oradaki hatayı şimdi düzeltmek aslında. Ee, yani şimdi burayı düzeltip hani daha iyi hale getirmek için bir fırsat olabilir. Bilginiz olsun. Bunun dışında başka neler söyleyebilirim? Merkür tabii ki iletişimle alakalı olduğu için işte medya, sosyal medya, e, buralarda açılım yapmak istiyorsunuz. E, belki şirketinizi tanıtmak istiyorsunuz ya da bir projeniz vardır. Bu projenizi sunmak istiyorsunuz. E, bir paylaşım yapmak, e, yaptığınız işi sunmak geniş çevrelere, bu iyi fikir olabilir. Çünkü Jüpiter'in de o büyüteç etkisini unutmayalım. Oradaki bizim yapacağımız şeyleri büyütecektir aslında. Dolayısıyla bu da gayet güzel. Bunu da tavsiye edebilirim. Genel anlamda çok genel hatlarıyla da şöyle özetleyebilirim. Aslında Merkür bizim zihin dünyamızı ve iletişim kurma şeklimizi anlattığı için burada zihnimizde o düşünceleri, mesela gelen bir düşünce, var olan bir sorunu çözmek adına bir fikir gelebilir. Onu kullanın bakın, o güzel olabilir. Fikirlerimizi o yüzden iyi değerlendirelim bu cuma günü aklımıza gelen şeyleri ya da başkasından duyduğumuz şeyleri. Belki biriyle konuşuruz ve o kişi bize öyle bir şey söyler ki orada bir tık bir, bir anda bir ampul yanar, bir şey olur. Aklımıza bir çözüm yolu gelir vesaire. Bu tarz etkiler de yaşayabiliriz dostlarım. Karar almakla alakalı, imzalar atmakla alakalı Merkür bu anlamda bu cuma gününü kullanabilirsiniz sevgili dostlarım. İşte imzalar atmak, sözleşme yapmak, anlaşma imzalamak için güzel bir gün bu cuma günü. Bunu da söylemiş olayım. Genel anlamda herhangi bir karar almak için, özellikle hayatınızda önemli bir karar almak Belki istiyorsunuz ve bu cuma günü artık burayı başarabilirsiniz. Ee, yine gökyüzü burada bizi destekliyor. Peki bir diğer yine majör e, say- sayabileceğimiz etki daha var. O da Güneş Şiron üçgeni. Aslında yine bu akşamdan itibaren etkili. E, ama e, bu cuma günü de günün genelinde çok etkili olacak. Şimdi Şiron, artık siz de çok iyi biliyorsunuz. Ben sık sık bahsederim. Şiron'u çok önemserim çünkü. Şiron bizim haritamızda bizim en hassas yerimizi gösterir aslında. Böyle e, genelde travma aldığımız, yara aldığımız, bizim yumuşak karnımızı gösteren bir yerdir aslında. İşte bu cuma günü Güneş bu Şiron'a üçgen yapınca ne olur biliyor musunuz? İşte o travmalarımızı, o yaralarımızı sarmak için, şifalandırmak için, iyileştirmek için bazı fırsatlar yakalayabiliriz. Ee, özellikle orada tabii Güneş genel anlamda eril figürleri de anlattığı için bu hani belki de yaramızı saracak olan kişi, bunu kişi olarak düşünürsek eril figür olabilir, bir erkek olabilir ama sadece bu böyle işleyecek anlamına asla gelmez tabii ki. Ee, otorite figürü olarak mesela düşünebiliriz o kişiyi. Ee, belki hani öyle bir kişi çıkar ki karşımıza bize çok iyi fikir verebilir mesela. İşte travma yaşadığımız ya da acı çektiğimiz bir konuyla alakalı öyle bir cümle söyler ki bize gerçekten şifa olur. Ee, bize ufuk açar mesela. Daha önce düşünmediğimiz şeklinde düşünmemizi sağlar mesela. Tabii Şiron aslında hem psikolojik ve duygusal yaralarımızı da anlattığı gibi aynı zamanda bayağı bildiğimiz böyle fiziksel olarak e, rahatsızlıklarımızı da anlatabiliyor. Sağlık göstergelerinden bir tanesidir dostlarım Şiron. E, dolayısıyla Güneş'in üçgeniyle birlikte e, sağlıkla alakalı bir sorun yaşıyorsak mesela şu günlerde özellikle e, fiziksel anlamda bir hastalık, bir rahatsızlık söz konusuysa, böyle bir süreçten geçiyorsak işte bu güneşin e, üçgeniyle birlikte e, burada şifa bulmayla alakalı enerji çalışabilir. Doğru doktor bulmak mesela ya da e, ikinci bir görüş almak, başka bir uzmandan e, başka bir görüş almak ya da alternatif belki bir e, tedavi yöntemini denemek için e, iyi bir gün diyebilirim e, sevgili dostlarım. E, sadece bir konuda sizi uyarmak istiyorum. Öğleden sonra ayın güney düğümle kavuşumu söz konusu olacak. Burada birazcık zorlanabileceğimiz bir enerji çalışabilir. Şöyle ki güney düğüm biraz geçmişle de bağlantılı bir nokta aslında. Çünkü hani daha önce yaşadıklarımızla alakalı. Şimdi ay oradan geçerken ay da e, duygularımızı aslında dürtülerimizi de bir, bir yönden e, gösteriyor. E, kadın figürleri de gösteriyor. Dolayısıyla şimdi güney düğümden geçiş, geçiş yaparken ay Geçmişle bağlantılı bazı konularla yeniden yüzleşmek durumunda kalabiliriz. <clears throat> Bir boğazıma bir şey oldu. <clears throat> Çok pardon. Geçmişle bağlantılı bazı konularla yüzleşmek zorunda zorunda kalabiliriz. Belki bir telefon gelir mesela hiç beklemediğimiz anda biraz bizi üzebilir konu. Duygusal anlamda şöyle bir bocalayabiliriz belki. Ama diğer olumlu etkileri düşündükçe açıkçası ben bu etkiyi biraz daha böyle hani daha aşağılarda buluyorum hani oran olarak. Dolayısıyla genel anlamda bu cuma gününü çok sevdim. sekiz Aralık Cuma gününü konuştuk. Gerçekten haftanın en iyi günlerinden bir tanesi açıkçası, öyle düşünüyorum. O yüzden lütfen sabah erken kalkalım. Bugünden maksimum faydalanmaya çalışalım. Gerçekten güzel fırsatlar var. Umarım hepimiz az veya çok bir şekilde bu fırsatlardan faydalanabiliriz sevgili dostlarım. Kendinize çok iyi bakın ve yarın akşam yeniden görüşmek dileğimle. Sevgiyle kalın.